Evet, değerli Art TV izleyenleri, yine bir gündem konulu oturumda beraber olma niyetiyle başlıyorum. Bugün 2022 senesinin Haziran'ın 9'u Perşembe günü. Bugün Cumhuriyet Gazetesi var elimde ve Cumhuriyet Gazetesi'nin gündemini şöyle bir değerlendirerek bazı konuları kısaca geçerek bazı konuları daha tafsilatıyla değerlendirmeyi planladım. Şimdi benim gündem değerlendirmelerimin ve anlayışımın fevkalade kendime göre olduğunu biliyorsunuz. Ve dolayısıyla burada da öyle bir yaklaşımla gündemi yüzeysel olarak değil, daha derinlemesine yorumlayarak buna yaklaşmaya gayret edeceğim. Şimdi kırmızı bir bantla sunulan bir hatırlatmada Necip Hablemitoğlu suikastının 20 yıl sonrasında ne oldu gibi yılan hikayesine dönmüş bir meselenin bir gelişmesi anlatılıyor. Şimdi bu Türkiye şartlarında hep rastladığımız bir şeydir aslında. 12 Eylül öncesinde veya 12 Eylül sürecinde açılan örgütsel davaların onlarca yıl sürdüğünü biliyoruz. Ben pek uzman değilim ama bu tür şeylerin uzadıkça uzadığını biliyoruz. Ve neticede yılan hikayesine dönen davalar Türkiye'de var ve gündem ve bağlamı çok değişmiş olsa bile belli ki hukukun belki kendi işleyişi devam ettiği için konu kimsenin düşünmediği bir anda gündemin yüzeyine çıkıyor. Yani efkar-ı umumiyenin şuuruna çıkıyor diyelim. Şimdi 8. Sayfada bunun tafsilatı var. 9 isme gözaltı kararı diyor.
Hablemitoğlu suikastı soruşturmasında şüphelilerden 5'i yakalandı, 4 kişi ise aranıyor. Hakkında gözaltı kararı verilenler isimler arasında FETÖ'nün Ergenekon kumpasında tutuklanan Mustafa Levent Göktaş ve Fikret Emek ile Necip Hablemitoğlu'nu öldüren kişi olduğu öne sürülen Tarkan Mumcuoğlu da bulunuyor. Şimdi onun altında Cumhuriyet iktidar ipin ucunu kaçırdı demiş. Şimdi ipin ucunun kaçması makro iktisadi göstergelerin haddinden fazla esnemesi gibi bir şeyle yorumlanmış. Artışa %25 sınır diyor. Kirada büyük kavga. Kur koruma çöktü. Yurttaşın vergisi zengine diyor. Başvurular çoğaldı. 3,5 milyon kişi işsiz diyor. Şahsım ekonomisi ülkeyi batırdı diye bir kırmızı baloncukla bu şeyi özetlemişler. Onu da şurada basmışlar. AKP'nin kendi yarattığı sorunlara ürettiği çözümler kaosu büyütüyor demiş. Sınıfta tavandan sıva yağdı. Okullar çocukların üzerine döküldü. Olay öğrenciler sınıfta ders işlenirken meydana geldi diyor. Türk lirasının değer kaybı sebebiyle okul ihaleleri bir bir iptal edilirken bazı okullarda tavanlar çökmeye başladı. Mudurnu'da TOKİ'nin yaptığı okulun tavan sıvası derste öğrencilerin başına düştü. Nazilli'de ise bir ortaokulun kolonlarında derin çatlak oluştu. Ancak her iki okulda da eğitim sürüyor demiş. Sefa Uyar'ın haberi 6. sayfada.
Türk lirasının yüksek değer kaybı sebebiyle okul ihaleleri bir bir iptal edilirken bazı okulların tavanlarının çökmeye başladığı ortaya çıktı. Cumhuriyet, Türk lirasının yüksek değer kaybı ve dövizdeki artışlar nedeniyle 1 Ocak 12 Mayıs tarihleri arasında 183 okul yapımını kapsayan toplam 114 ihalenin istekli bulunmaması veya tekliflerin yüksek olması gerekçesiyle iptal edildiğini gündeme getirdi. Ekonomideki kötü gidişat sebebiyle yeni okul yapımı zora girerken mevcut okulların da döküldüğü ortaya çıktı. Bu hangi minvalde yorumlanabilir? Türkiye'de bütün kaynaklar savaşa gidiyor. Savaşa gittiği için eğitimin fiziki altyapısı bakımsız kalıyor ve dökülüyor demek ki. Bu kadar basit. Türkiye savunma sanayine aktardığı kaynakları demek ki bir yerden kısarak bir yere aktarıyor. O da Türkiye'nin gelecekteki demek ki vatandaşları olacak kişilerin eğitim olanaklarının fiziki altyapısının ve diğer bazı olanakların kırpılması pahasına oluyor demek. Kadem Özbay, Bolu'nun Mudurnu ilçesinde 2 yıl önce yapılan Dumlupınar İlkokulu'nun tavanındaki sıvaların ders sırasında öğrencilerin üstüne düştüğünü söyledi. Okulun korku filmi setine döndüğünü kaydeden Özbay, çocuklar deprem olduğunu zannederek sıraların altına saklanmış dedi. Aydın'ın Nazımiye ilçesindeki 5 Eylül Ortaokulu'nun bir binasında da yıkılma riskine karşın eğitime devam edildiğini kaydeden Özbay, temsilciliğimiz kolonlarında derin çatlaklar olan, sürekli boya ve sıva kusan bu binada eğitim gören 300 öğrenci ile eğitim emekçilerinin hayatlarının risk altında olduğu hususunda Milli Eğitim Müdürlüklerini defaten uyarmışsa da henüz oralı olan çıkmadı. Ülkede ucuz olan tek şey insan hayatı olduğu gerçeği ne yazık ki okullarımızda da kendini gösteriyor ifadelerini kullandı. Şimdi Ege bir zelzele muhiti. Şimdi onu tabii söylemek lazım. Ege'nin fay hatları bildiğim kadarıyla umumiyetle doğudan batıya doğru çeşitli ovalardan geçen hatlarda, ovaların altında. Şimdi demek ki bütün bu hassasiyete rağmen böyle bir durumda dahi Şimdi kadere inandırmaya mı çalışıyorlar? Başka çare kalmazsa insan kadere inanır. Metafizik varlıklara inanır. Başka çaresi kalmayan insan inanır. Belki de Türkiye'deki inanç eğitiminin bir veçesi olabilir. Şartları o kadar bozuyorlar ki kasti olarak insanlara inanmaktan başka çare bırakmıyorlar ve inanç eğitiminin bir kısmını bu şekilde hallediyorlar. Halbuki Türkiye'de normal bir rejim olsa, Türkiye bir Venezuela, Orta Doğu'nun Venezuela'sı olmasa Türkiye'nin refah seviyesi bundan bir hayli yüksek olabilir. Öyle olduğu takdirde belki de inanç noktasında sıkıntı olabilir. Yani genellikle bilinen şudur, sosyolojik ve demografik bir şey olarak hali vakti yerinde olan milletlerin inanç eğilimleri nizami bir düzende ibadetleri tavsiyor. Refah ülkelerinde olan budur. Belki Türkiye'nin öyle olması istenilmiyor. İnancın gerekli olduğu görülüyor ve dolayısıyla nesnel refah şartları kırpılarak ve kısılarak, bunun da çeşitli usulleri var tabii. Teknokratlar bilir onları. Bu şekilde inanç eğitimine müsait bir psikolojik ortam oluşturuluyor kitlesel anlamda. Şimdi Ege'de bir deprem olduğunda, Türkiye Yunanistan'ın ortasında diyelim. Aynı deprem eşit mesafedeki beldelere tesir ettiğinde Yunanistan'daki zarar ziyan pek az oluyor. Türkiye'deki ise Yunanistan'daki zarar ve ziyan ile kıyas edilemeyecek kadar çok oluyor. Bunun bir sebebinin olması lazım. Şimdi orada değişken ne olabilir? Yapı kalitesi olabilir ve tabii refah seviyesi olabilir. Şimdi bu bununla alakalı. Şimdi bu aralar internetteki Yunanistan, ısıtılan Yunanistan ve Ege şeylerini izliyorum. Şimdi güvenlik konularının hep Türkiye'de yüksek güvenlik mevzularına endeksli olduğunu biliyoruz. Ama insani güvenlik olarak baktığımızda bu çok daha öncelikli bir konudur ve Türkiye bir zelzele ülkesi olduğu halde mesela Ege'nin zelzele özelliği göz ardı edilerek güvenliğin o bakımdan şey gözükmesi, belki de önemsenmemesi ama Yunanistan'la olan bu ihtilafların çok önem kazanması böyle tenkit edilebilir. Şimdi eğer bu güvenlik denilen şeyin koruduğu değer insan hayatıysa, şimdi evvela nasıl korunur o değer? Silahlanarak mı korunur yoksa binaları sağlam tutarak mı korunur? Şimdi bu kaynakların tahsisatıyla ve siyasi tercihlerle ilgili bir konudur. Şimdi Türkiye'nin işte gerçekleri ama maalesef Türkiye'de kimse bunu bu şekilde berrak bir mantıkla söyleyemiyor veya söylemiyor. Halbuki bu budur yani, bu kadar basit. Bu arada Venezuela gündeme geldi yine, onu da bir yorumlayalım. Türkiye'nin bu Venezuela'ya ilgisi niçin acaba yoğunlaştı? Venezuelalı lider Ankara'daki ilk karesini Anıtkabir'den paylaştı diyor. Lider ve eşi tabii. Maduro'dan Türkiye'yi ziyaret. Venezuela Cumhurbaşkanı Nicolas Maduro, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın daveti üzerine Türkiye'ye resmi bir ziyaret düzenledi. Maduro dün sabaha karşı Ankara'daki Esenboğa Tayyare Meydanı'nda indi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez tarafından karşılandı. Sosyal medya hesaplarında Türkiye ziyaretine ilişkin fotoğraflar paylaşan Maduro, Anıtkabir'i ziyaret etti. Maduro, Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün mozolesine çelenk bıraktı ve saygı duruşunda bulundu. Beraberindeki heyetle anı fotoğrafı çektiren Maduro, Anıtkabir özel defterine "Bu büyük vatanın kurucusu Mustafa Kemal'in önünde saygılarımı sunmak için bulunuyorum. Yaşasın Türkiye, yaşasın Venezuela, yaşasın kurtarıcılarımız" diye yazdı. Twitter hesabından yaptığı açıklamada ise "Kardeş ülke Türkiye topraklarına ziyaret gerçekleştirmekten büyük memnuniyet duyuyorum. İki halk arasındaki işbirliğini güçlendireceğimize eminim" dedi. Anıtkabir'in ardından Beştepe'deki Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na geçen Maduro, burada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından resmi törenle karşılandı. Erdoğan ve Maduro baş başa ve heyetler arası yaptıkları görüşmelerden sonra iki ülke arasındaki yeni anlaşmalar imza edildi. Güncel bölgesel ve küresel meseleler hakkında fikir alışverişinde bulunuldu. İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Türkiye ve Venezuela arasındaki ikili ilişkiler tüm yönleriyle gözden geçirildi. İşbirliğinin geliştirilmesini teminen atılabilecek adımlar ele alındı. Görüşmelerin ardından ortak basın toplantısı düzenlendi. Bu tamamen TRT lisanıdır. Cumhuriyet bu TRT lisanını olduğu gibi almış. TRT'nin haber bülteni lisanıdır bu. Basın toplantısı sonrasında ise Maduro'nun onuruna resmi bir akşam yemeği verildi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Nisan ayında Venezuela'yı ziyaret etmişti. Bu bir iade-i ziyarettir denilmek isteniyor. İade-i ziyarette bulunuyor. Çavuşoğlu, Venezuela'nın en çok ihracat yaptığı ülkenin Türkiye olduğuna dikkati çekerek bu yılki ticaret hacmi hedefinin 1,5 milyar dolar olduğunu söylemişti. Bu arada şimdi bu Türkiye ile Venezuela arasındaki ticaretin meblağı Amerikan doları üzerinden düşünülüyor. 1,5 milyar dolar. Şimdi Venezuela gibi Amerika'ya bu konuda kafa tutmuş bir ülke ve dünyadan bir hayli izole edilmiş Türkiye gibi ve çeşitli yaptırımlara, ambargolara maruz kaldığını okumuştum. Şimdi ilginçtir. Türkiye ile Venezuela arasındaki ticaretin meblağı bizzat yetkililerin lisanıyla Amerikan doları cinsinden verilmiştir. Şimdi bu ilginç bir durumdur ve bir şeyin herhalde bir olgunun teyididir aslında. Şimdi bir taraftan dolar yasaklansın falan diye kampanyaları duyuyoruz ama iki anti-emperyalist ülke arasındaki ticaretin meblağı Amerikan doları üzerinden. Yoksa Venezuela doları mı acaba?
Şimdi bu bir olgu demek ki, nasıl faiz kapitalizmin bir olgusuysa Amerikan doları da demek ki 20. yüzyılın ve 21. yüzyılın bir olgusudur demek. Şimdi bakınız, yorumlanması ilginç olacak bir küçük haber daha. Tokyo'da küresel güvenlik görüşmesi. Şimdi bu çok önemli açılımlar getirecek bir haber bence. Bu önümüzdeki dönemde dünya bunu konuşuyor olabilir. NATO Askeri Komite Başkanı Amiral Rob Bauer ile Japonya Genelkurmay Başkanı General Yamazaki Koji, NATO ve Japonya'nın ikili ilişkilerini geliştirmek için Tokyo'da görüştüler. Görüşmede Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasının Hint-Pasifik'e olası yansımalarına değinildi. Küresel güvenliğin desteklenmesi için ikili ilişkilerin güçlendirilmesi konusunda anlaşmaya varıldı. Japonya Başbakanı Kishida Fumio'nun Madrid'de düzenlenecek NATO zirvesine katılabileceği belirtiliyor. Şimdi NATO'cular Japonya'yı niçin bu ölçüde yanlarına almaya hevesli olabilir veya NATO'ya niçin Japonya yakınlaşsın? Bunun en makul izahatı Japonya'nın Avrasya'nın en doğudaki cenahında bir arşipel olarak stratejik öneminin olması ve Çin'in doğusundaki bir potansiyel üs olarak eğer Çin'e karşı bir containment siyaseti güdülecekse bunun çok mühim ayaklarından birinin Japonya olması kaçınılmaz. Tabii bir de Filipinler var. Onu da düşünmek lazım. Şimdi bu bir şeyin göstergesidir bence. Nasıl ki İngiliz takım adaları Avrasya'nın batı kısmında mühim bir istinatgah ise jeopolitik açısından Japonya'da Avrasya kıtasının doğusunda benzer bir jeopolitik işlev üstlenir. Bu hususa meşhur jeopolitikçilerden Zbigniew Brzezinski değinmiştir. Büyük Satranç Tahtası kitabında. Bakınız çok ilginçtir. Şimdi İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkması ve yine kendi şahsi siyasetini gütmeye başladığının emarelerini görülüyor Brexit süreciyle. İlginçtir ki Japonya'da Batı'nın askeri olarak belki de bir yakınlaşmaya gittiği bir ülke olarak tebarüz ediyor. Avrasya'nın iki ucundaki iki ülke. Şimdi ben bunların tesadüfen olduğunu düşünmüyorum. Şimdi Zbigniew Brzezinski'nin Büyük Satranç Tahtası'nı okumuş bir kişi olarak aklıma geldi. Şimdi eğer ki Japonya'nın NATO'nun ya Batı'nın çok yakınına çekilerek Çin'e karşı bir çevreleme siyasetinde oynadığı rolü düşünürsek bu bağlamda anlam kazanır bu. Ve bu Hint Pasifik denilince aslında isim vermeksizin Çin kastediliyor orada. Hint Pasifik havzası veya Hint Pasifik Okyanusu. Ve bu arada şunu da belirtelim ki şimdi batılı olmayan orada iki güç var. Çin var, Japonya var. Şimdi bu ikisinin arasında tarihi bazı ihtilaflar var. Ve çok farklı bir tarihi var bunların. Aslında birbirlerine çok benzemelere rağmen çeşitli sebeplerden ötürü birbirleriyle rekabet eden iki ülke. Şimdi birini diğerine karşı oynamak gibi fevkalade aslında makyavelist bir siyaset gidiyor. Şimdi bir zamanlar Japonya'nın yükselişinden endişe edilirken 1980'li yıllarda Japon mucizesinden bahsediliyordu. Şimdi Çin'i mümkün olduğunca tahdit etme gibi şeyler icraya kondu. Bu akla geldiğinde Japonya ile Çin'in çelişkisi vurgulanarak bu iki Asya kuvvetini birbirine karşı oynama gibi ve onun imkanlarından istifade etme gibi bir şey düşünülüyor. Şimdi bu fevkalade makyavelist bir siyaset gibi gözüküyor. Şimdi mesela hakeza Çin ile Hindistan'ın çeşitli ihtilafları olduğunu biliyoruz. Bunlar Asya'nın devleri aslında nüfus itibariyle, kapasite itibariyle Asya'nın devleri. Asya'nın bir devini diğerine karşı denge unsuru olarak kullanıyorlar. Bunu anlamak için de yine Zbigniew Brzezinski'nin doktrinlerine bakmak lazımdır. Avrasya'da bir iktidar odağının olmamasını sağlama amacıyla Avrasya'nın belli başlı büyük kuvvetlerini birbirine denge unsuru olarak kullanarak Avrasya'da jeopolitik çoğulculuğu sağlama gibi bir fikir vardı orada. Şimdi bu bağlamda Hindistan ve Japonya akla geliyor Çin'e karşı.
Şimdi dikkat ederseniz bu Rusya ve Ukrayna mücadelesi gündemden epeyce düşürüldü. Şimdi bundan sonraki mücadelelerin manevraları yapılıyor aslında. Diplomatik ve diğer manevraları. Şimdi diyor ki, hatta geçenlerde şey izliyordum. Yine böyle bir diplomasi tartışmasında Oxford yani Cambridge Üniversitesi'nin Cambridge Union adlı tartışma kulübünün, yani parlamentosunun diyorum, Cambridge'in parlamentosunun gençleri tartışıyordu. Orada tabii bu konuyu bilen bir bilen olarak bu İngilizlerin Royal Air Force'undan bir asker geldi konuştu. Onu da dinledim. Çok ilginç şeyler söyledi. İnternette var onlar. Şimdi dedi ki Rusya çok kuvvetli gözükmesine rağmen başında, bu mücadelenin başında bütün kuvvetini neredeyse projekte etmesine rağmen dedi, Ukrayna gibi kendisinden nispeten zayıf bir devlete böyle abanmasına rağmen dedi, belli bir ölçüden fazla ilerleyemedi ve bu da şöyle diyorum, Rusya'nın kof bir güç olduğunu gösterdiğini söyledi ve Rusya'nın abartıldığını söyledi bu bakımdan ve Ukrayna'nın Rusya'nın bu acı kuvvetini artık absorbe ettiğini söyledi. Şimdi Rusya'nın kof olduğunu anladıkları için deneyerek bir tecrübedir neticede savaş. Şimdi Rusya'nın hakiki bir tehdit olmadığına dair bir alternatif tehdit değerlendirmesi ve stratejik mülahaza yapılıyor olabilir. Şimdi Rusya'nın kapasitesi bu kadarmış diye eğer düşünerek Rusya'nın Batı'nın nizamına hakiki bir meydan okuyan güç olmadığına karar verilirse esas istikbaldeki meydan okumanın Çin'den geleceğine dair fikir daha ağırlık kazanabilir. Şimdi bu bağlamda da işte onun tahdit edilmesi veya mümkün olduğunca genişlemesine mani olunması gibi tedbirlerin gündeme geleceği aşikar. Bu durumda işte Japonya ile Batı'nın yakınlaşması anlam kazanır. Bu haberi de böyle yorumlayabiliriz.